Bir çikolata çeşmesinin altına konulan et yüz yirmi sekizin bir bölü ikinci kuvvetine kök yüz yirmi sekiz. beş yüz on ikide de yine aynı şekilde ne? Kök beş yüz on iki. O zaman kök yüz yirmi sekiz sekiz kök iki. Öbürü e, on altı kök iki, iki yüz elli altı çarpı iki olduğu için toplamı ne geldi? yirmi dört kök iki. Tamam. Sonra ne diyor soru bize? E, bir bölü her dakikanın dörtte birinde. O zaman dörtte birinde bu kadar akıtıyorsa dört, bir dakikada bunun dört katı kadar akıtır. O da ne yapıyor? dört bölü kök elli nedir? beş kök iki. Demek ki işte olayımız buymuş. Bu dört ile niye çarptık? Soruda kendi böyle verdiği için dört dakikanın bak dörtte bir kadar. O zaman bir dakika bunun dört katı yapar. Dolayısıyla toplam burada e, kapasitemiz bu. bir dakikada doldurduğu dört bölü beş kök iki. O zaman kaç dakikada dolduğunu ne yaparsın? Toplam bölü bir dakikada doldurduğu miktar. Dolayısıyla burada yirmi dört ile dört sadeleşti altı kök iki. Ters çevirdik beş kök iki. altı çarpı beş otuz. Bir de iki ile çarparsak altmış oldu. B şıkkı oldu. K tam sayısı tamam. K tam sayı Z diyeyim kenarına unutmamak için. M rasyonel sayı. Q diyelim unutmamak için. E, N de rasyonel sayı değilmiş. İrrasyonelmiş. Hangi kutulara hangi işaret gelmelidir? Evet, bir kere kök elli dört hemen yazalım. üç kök altı, öbürü kök altı. Kök on sekiz, üç kök iki, dört kök iki. Kök altı, iki kök altı. Bir kere şunu irrasyonellikten kurtarmaman için ya artı ya eksi yapman lazım değil mi? Çarparsan veya bölersen rasyonel oluyor. üç kök iki, dört kök iki. Bunu çarparsan ya da bölersen rasyonel olur. Sonuçta bak rasyonel sayı tam sayı da rasyonel sayıya dahil değil mi? Örnek üç rasyonel sayıdır aynı zamanda üç bölü birden. O yüzden şöyle çarpı yapayım da çarpı da olur bölü de olur. Sonra kök altı iki kök altı. E, çarpı da olur bölü de olur. Buna göre şıklarda kontrol edelim. Artı veya eksi olacak kesinlikle birinci işlemde. O zaman C şıkkını ve D şıkkını ele. A şıkkı ve B şıkkı ve E şıkkı olabilir. Böyle fark da alsan toplam da alsan irrasyonelden kurtulamıyor. İkincisi çarpı ve bölü olmalı. O zaman A şıkkı gitti. E şıkkı gitti. E geriye zaten B şıkkı geldi. Gerçekten bunu bölü yapsan da çarpı yapsan da olur. Öbürünü de yine bölü yapsan çarpı yapsan da olur. Gerçekten B şıkkında sonuç kök altının iki kök altıya bölümü e, şey çarpımı pardon neydi?
Buradan on iki gelecek tam sayı. Kök ikinin, ha burada bu arada bölü olamazmış. Hemen söyleyeyim. Soruda tam sayı diyor ya, o zaman o zaten cidden sadece çarpı olurmuş. Onu da atlamayalım. Burada bölü de olsa çarpı da olursa olurdu. Çünkü üç bölü dört de olur. üç çarpı dört çarpı ikiden kök, e, oradan kökler gittiği için yirmi dört de rasyonel sayıdır. Ama bölü kurtardı hakikaten, üç bölü dört geldi. Burada da toplam alınca dört kök altı irrasyonellikten kurtulmadı. Şimdi burada mutlak değer çözeceğimiz için neye dikkat edeceğiz? A bir de bir tam sayı. bir. Mutlak değerin içini kontrol et. A kök ikiden büyük olabilir. E, tam sayı olacağı için eşit olamaz. O yüzden A kök ikiden küçük olabilir. iki. A kök ikiden büyük dersen bir de bak buraya takılıyorsun. O zaman ne oluyor? A, neyse ona adım adım gidelim. Önce şurayı bir halledelim, orayı hallederiz. bir. En küçükle başlayalım. A kök ikiden küçükse adım adım ilerleyeceğim. Mecbur burada tek tek görmemiz lazım. Ee, ne olur? Burada A kök ikiden küçük olursa A eksi dersin ki kök iki eksi A diye çıkar. Bir de önünde eksi var. Böyle olur. iki A eksi kök ikinin mutlak değeri eşittir kök iki. Buradan iki A eksi kök iki eşittir kök iki. Ki buradan değer gelmez. Çünkü irrasyonel olmamalı, tam sayı olmalı. Buradan irrasyonel köklü sayı geliyor. iki A eksi kök iki eksi kök iki eşit olabilir. Buradan da A ne geliyor? sıfır. O zaman kök ikiden küçük olan bir değerimiz sıfır geldi. Sonrasında şunu kontrol edelim. A kök ikiden büyükse, dikkat et olaya gel. A eksi olduğu gibi çıkar A eksi kök iki diye. Eksiyi de dağıttığın zaman burası artı kök iki olur. Mutlak değer dışına kök iki diye çıkar. Kök iki eşittir kök iki ne demek? Bu kök ikiden büyük olduğunda her sayıyı sağlıyor demek, tamam mı? Yalnız bir de tabii ki burası var. Orayı da atlamayalım. Şimdi e, bundan sonra ne diyeceğiz? Hemen kontrol edelim. A ikinci durumumuz ortaya çıktı. A kök ikiden büyük olup beş kök ikiden küçük olabilir. Kök elliden yani. O zaman beş kök iki eksi A diye çıkar. Artı A mutlak değer içinde beş kök iki bunlar gitti. beş kök iki eşittir beş kök. Güzel. Soru şu an bitti. Niye biliyor musun? A eğer kök iki arasında olup beş kök iki ile arasında olursa bu aralıkta hangi sayılar var? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dikkat edersen bu tam sayı değerlerini alabiliyor. Neden? Matematikte A eşittir A diye cevap çıkarsa o aralıktaki bütün sayıları sağlıyor demektir. Deminkinde de bak kök iki eşittir kök iki geldi. O zaman zaten dikkat et B, D, E, B, C, D, E elinde. Bir tek ne kaldı geriye? Hakikaten bir. Zaten aslında demin de kök ikiden küçük olduğunda sağlayan bir tek tam sayı değeri sıfır gelmişti. Fark ettin mi?
bir o zaman zaten kök ikiden küçük olmak üzere, kök ikiden küçük olmak üzere başka da zaten tam sayı gelmedi. Sadece sıfır geldi. Oradan da belliydi. Ama garanti altına almak için ben sana bak kök ikiden büyük olduğu halde bir de beş kök ikiden küçük olduğu halde sağlayan değerleri kontrol ettirdim. Bunu yapmış mıyız ya önceden? Allah Allah. Neyse baştan başlayalım o zaman, çözelim yine. Şimdi buraya gelelim. En geniş aralıktaki tam sayıyı bulacağım ya. O zaman sınır değerlerini vermekle başlayalım. Yani A bir verelim. B'ye kaç verelim? üç verelim. Sonra C tabii ki açık aralık ama maksat olayı anlamak. beş ver, sorun değil. Orada yaklaşık değerini görünce hani beş vermeyeceksin tabii ki ama beş olduğunda bile ne olduğunu bir anla. Ne geliyor? Kök beş nedir? Ee, yaklaşık yirmi üç desek yirmi üç çarpı yirmi üç ne oluyor? Ee, altmış dokuz, kırk geçiyor. O zaman iki nokta iki diyelim. iki nokta iki üç daha beş nokta ikinin karekökü. Burası da bir böyle. beş nokta ikinin kareköküne de yaklaşık atıyorum iki nokta dört diyelim. Tamam mı? Gerçi fazla oldu. beş nokta yetmiş altı olur. Ee, yine ona da iki nokta üç diyelim hadi. Burası ne oldu? üç nokta üç. O zaman bu da zaten ikiden küçük, atıyorum bir nokta sekiz gibi bir sayı. Dolayısıyla sınır, bak sınır değerleri bile versem sonuç diyeyim. Sonuç bir nokta sekizden falan daha büyük bir sayı oldu. Anlaştık mı? O zaman diğer ucu ver, böylece aralığı gör. Gidip sen en uçtaki ikiyi versen A'ya yapalım. A'ya ikiyi versen, B'ye en sınırdaki en uzak noktayı dördü versen. Yine C tabii ki altıya eşit değil ama maksat olayı anlamak. Burası ne olur? iki nokta dört yaklaşık olarak. dört artı iki nokta dört. Ne oldu? altı nokta dört. E bu da bana neyi getirir yaklaşık olarak? iki nokta altı falan herhalde, tamam mı? O zaman iki nokta altı oldu. Bir de yanında iki var. Burası da ne geldi? Kök dört nokta altı. O zaman bu da yaklaşık iki küsür. O zaman sonucumuz iki küsürden daha küçük, bir nokta sekizden daha büyük. Bu aralıkta, en geniş aralıkta C iki tam sayısı yer alır. Aşağıda bir cetvelin üzerine yerleştirilmiş A B C D dikdörtgenin iki farklı kenar uzunluğunun aralığı verilmiştir. A D x eksi A B x eksi bire eşit. A D de kök x eksi bire eşit. Lütfen dikkat. Aslında soru kendini çok belli ediyor. Garanti altına hatalı olmasın diye özellikle böyle. Şimdi bak, sayımız x eksi bir. Dikkat edersen üç ile dört arasında. E, x'i yalnız bıraktığımız zaman dört ile beş arasında, karesini alırsan on altı ile yirmi beş arasında. Ama Şunu da garanti olsun diye verdik. Bak orada şuna dikkat et. Sayımız yine aslında karekökü kök içinde x eksi bir. bir ile neyin arasında? ikinin arasında bir sayı değil mi? birden büyük ama ikiden de küçük. Karesini aldığın zaman bir, şöyle bak x eksi bir, burası da ne oldu? dört. Yine şöyle baktığında iki ile beş arasında. Biz zaten daha da dar bir aralık seçtik. Bak burayı alırsan sadece hatalı oldu. Ama biz nereyi kabul etmeliyiz? Her zaman aralığın en dar hali çözümde kabul edilir. Doğru ama eksik. Sadece garanti altına aldık ki sağdan da baktığında beşten küçük, soldan da baksan her türlü beşten küçük bir sayı. Aynı zamanda dörtten de büyük bir sayı. Bu sayede karesi de on altı ile yirmi beş arasında. Bu da bana neyi getiriyor? yirmi beşten on altıyı çıkar. dokuz. İkisi de dahil değil. sekiz tane tam sayı var. Sağdaki yetmezdi. Soldaki ile sonucu daha garanti altına aldık. Şimdi sorumuza bakalım. A da B de tam kare olmayan birer pozitif tam sayı. O zaman birlikte bakalım. Ee, en fazla A çarpı B çarpımı bir tam kare ise. Tamam. Ee, yazalım o zaman, kontrol edelim. En fazla iki basamaklı. Bir kere şunu alamazsın. bir çarpı kök bir alamazsın. Niye? bir tam bir tam kare bir sayı. birin karesi birdir. O zaman iki ile başlayalım. Dikkat et. iki kök iki bir tam kare değil. iki bir tam kare değil. Burası zaten bir tam sayı, e, bir tam kare değil. Şimdi kök sekiz. Dikkat et, iki ile ikiyi çarparsak ne oldu? dört buna uyuyor mu? Evet. Ne demişti soru? Kesinlikle A ve B bir tam kare olmayacak. Soruda bana A ve B birbirinden farklı demiyor zaten. iki kök iki olarak yazdığım zaman ne oldu? E, dört sayısı bir tam karedir. Şartı sağladı. üç kök üçe gelelim. Şimdi üç kök üçte de geliyoruz böyle kök yirmi yedi diyoruz. Ne olacak? üç tam kare değil ama üç çarpı üç ne? dokuz bir tam kare. O zaman kök yirmi yedideki yirmi yedi sayısı bir gizli kare oldu. Yani sekiz gizli kareydi. yirmi yedi gizli kare. dördü geç. beş kök beş. Dikkat et şimdi. beş kök beş olur mu? Hemen görelim. Bu normalde ne? yüz yirmi beş. Problem ne? Bu sayı ne çıktı? üç basamaklı. Soru ne diyordu bize? En fazla iki basamaklı olacak. Şartı sağlıyor bak. beş çarpı beşten yirmi beş şartı sağlıyor. Ama üç basamaklı olduğu için sorunun benden istediği iki basamak mevzusunu sağlamadığı için bunu mecburen sileceğim. Topladığın zaman aslında ne oldu? iki tane sağlayan gizli kare sayısı geldi. Şimdi bakalım buradaki ne demiş? Ee, bu sembol ikonu, e, verilen ikon aşağıdaki biçimde yapıştırılıyor. İlaç kutusu üzerinde ikonun yerden yüksekliği birim türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere üç buçuktan büyük.
Burası. Dikkat edelim. Kareköklü vermiş. O zaman mecbur ne yapacağım? üç buçuğun karesini alalım. otuz beş çarpı otuz beş bir yapalım. beş kere beş yirmi beş. beş kere üç on beş. Ee, ne oluyor? yüz yetmiş beş. Burası e, yüz beş. Topladığımız zaman ne geliyor? beş, yedi, beş daha on iki. Burası e, iki oldu. Burası da böyle oldu. O zaman bu uzunluğumuz dikkat edersen kök on iki nokta yirmi beşe eşit. üç buçuğun karesini aldım. Böylece bunu kareköklü yazdım ki hani bir anlamı olsun. Kök on iki yirmi beşten üstte kalacak değil mi bu ikonumuz? O zaman kök on iki nokta yirmi beşten büyük bir tek ne var? Gördüğün gibi kök on üç var. Cevabımız E şıkkı. A bir gerçel sayı olmak üzere kök iki A, yani şöyle ayıralım. Kök iki çarpı kök A. Öbürü iki kök iki çarpı kök A. Sayıları birer tam sayıdır. O zaman tam sayı olduğuna göre bu sayıda kesinlikle ne çarpanı var? Kök iki çarpanı var. Nasıl diyeceğim o zaman? En büyük iki basamaklı tam sayı. Hemen ne derim? kırk dokuz çarpı iki. Gerçekten kök doksan sekiz neye eşit? yedi kök ikiye. O zaman iki basamaklı verebileceğim A'ya en büyük sayı doksan sekizmiş. Tamam. üç basamaklı en küçük tam sayıyı düşünelim şimdi. Ee, yine bir kök iki olacak. Ve yine tabii ki şöyle düşün. Ee, buraya x diyeyim. X kare çarpı iki diye bir sayı. Ve üç basamaklı yapacağız. O zaman orada ne olabilir? yediyi verince zaten şey oldu. sekiz versek en az sekiz verdiğimizde sekizin karesi altmış dört. Gördüğün gibi kök yüz yirmi sekiz. Yani o zaman bu A sayısı en az yüz yirmi sekiz olursa üç basamaklı sayı elde ediyoruz. Dolayısıyla toplamları iki yüz yirmi altı oldu.